Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz oyuna en son güncelleme gelmişti. Stars oynayanlar yorum oynuyorum diye. Sevinirim. O kadar çok görüntüleme geliyor ki. İzliyormuş. Lütfen abone olun ve like atın videomu. Arkadaşlar. Şimdi bir ile oynayalım. Hangi karakterle oynayacağımı da söyleyin arkadaşlar. Yorumlara numarasını yazın. 29 karakterden bir tanesinin numarasını yazın. 1'den 29'a kadar yazın arkadaşlar. Ay ölüyorum ölüyorum. İkinci vuruşum geldi. Yine mi kutuyu kullandım abi, bu ne ya? Ulti var, ulti var. Şimdi boşalt ulti. Görüyor musun arkadaş? Bir kere öldü, vurdu. Tabii ikinci vuruşta arkadaşlar. Oh oh oh. Hepsini ikinci vuruşta öldürüyorum. Bu ne ya? Bir kere vur, bir kere daha vur. Ne ara hesaplasını kaldık arkadaşlar. Şuna değil sıkıştı artık. Kim lan? El Primo mu? Güzel. İkinci vuruş. Kaça kaça vuruyorum. Budur be. Evet. Arkadaşlar en son biliyorsunuz oyuna Sprout geldi. Müthiş bir karakter. Çok istiyorum Sprout ya. <laughs> Adına muzlu piskelik koymuş. Ya saklı peynire ya. Arkadaşlar az önceki oyunda biliyorsunuz bütün herkesi ikinci vuruşla öldürdü.
Nerede vuruyorlar herkes? Arkadaşlar benim sence bir atışı niye var? Karlın da aynı. Bir atışı olunca ben çok zor oynuyorum. Ama Bea'nin ikinci atışı olduğu için birazcık onu seviyorum. Yani birazcık desem yalan olur ama. O arkadaşlar Daryl yakından ne vuruyor ya? Sıkıntı. Eksi bir miydi? Video çekmeden önce sıfır diyordum. Eksi bir demiyordum yani. Demek oluyor ki 5. olursam 0 diyorum. Uzaktan sıkmamın sebebi çok bak yakından kaç vuruyor lan? Yakından 960 vuruyor. Uzaktan da 960 vuruyor. Bir şey değişmemiş arkadaşlar. Crow var be. Bir nasıl öldüren bu Crow'u? Git pislik seni. İkinci vuruşum geldi. Crow'u öldürürüm ben bunu. Daha şunu bir sıksam. Kaçtı. Ah. Ya bunlar niye kaçıyor ya? Benim Yusuf olduğumu öğrenince tabii kaçıyor. Lan ölmeyelim. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Yine eksi bir diyoruz. Ya oğlum bir bir eksi yiyoruz. Ne? Yine aynı yerde. 240 olunca 1000 atışları sinir oluyorum ya. Sinir krizi getiriyor. Kutu kırınca bir şey oluyor ya. Bak. Vuruyorum. Oha adam. Gücüz hayret. Ulti var adamda. Kendi kendine de oluyor tabi. Bak oğlum ikinci vuruşu doldurursam senin içinizden geçerim. Bir daha eksi bir yemek istemiyorum. <laughs> Sıfır yedim değil mi? Doğru. Sıfır sıfır. Bir mi yedim yoksa? İki yedim.
Arkadaşlar bakın şimdi size bir kulüplere girdiğimde yerele giriyoruz. Girmiyor. Yerele girsene. Bu kim lan? Göstereyim şimdi arkadaşlar. Liderlik tablosuna giriyoruz. Kulüpler, yerel. Girmiyor. Girmiyor. Girdi. Girmiyor. Dondu. Çıkarım istersen de. Yerel. Bakın arkadaşlar 766.'yız. Tablet dondu. Evet. Ve oh 710. Lan. Oh be, korktum. Bak arkadaşlar şu bu kulüpte sonuncuydu. Sonra 76. oldu. Sonra 60. oldu. Sonra da bakın 49. oldu. Arkadaşlar ben de 78. Sonra da emek vere vere hatta şöyle bir şey var. Abimin 19 karakteri vardı. Sonra o dini çıkarttı. Emzi aldık. Sonra Piper'ı çıkarttık. Ben çıkarttım. Mortis'i ben kutuları biriktirip abim çıkarttı. İki kutudan bir çıktı. Sonra işte yani 8 bit aldık. Abim tam buradaydı. Git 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 git.
Tam buradaydı abim. Sonra bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Savaşçı Bo geldi. 3000 olduk. Sonra bunu aldık, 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 bunu aldık. Savaşçı Tiki aldık. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. 5000'de mega kutu. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. 8 bit için ben gece gündüz emek verdim. 6000 olduk. Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. 7000'de mega kutu vardı. Bu zamanlarda Bünyamin bizden öndeydi. Yani Bünyamin abi. Onu da göstereyim. Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Em çıktı. Bana şurada Darryl'ın aksesuarı çıkmıştı. Şimdi size Bünyamin abiyi göstereyim. Arkadaşlarda da var benim, değil mi? Şurada. Çok az kupa. 7000'lerde. Bak burada 8000. Arkadaşlar bakın. Mr. P çıkartmıştı kulüpteyken. Öyle bir maç yapalım. Şimdi de yaptıktan sonra şey yapalım arkadaşlar. Vur. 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 Ya. Bak burada çok sinir ediyor beni ya. Adam öldürecek. Lan ikinci vuruşu kaçırdım. Ben onu birinci vuruş zannediyordum. Ya yine ikinci vuruş özelliğini çok seviyorum. Aa. Kaçalım. Eksik. Olsun. Bir şey olmaz arkadaşlar. Görüşürüz.